İyi günler. Operatör Doktor İbrahim Tuncer, Alfa Tıp Merkezi'nde göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere akıllı lens uygulamasından bahsedeceğim. Akıllı lens uygulaması uzak, yakın ve orta mesafeyi görmemizi sağlayan bir uygulamadır. Bir cerrahi işlemdir. En uygun hastalar 40 yaşını doldurmuş, katarakt başlangıcı olan ya da katarakt oluşmuş hastalar ile uzak ve yakını görmek için gözlük takmak zorunda olan hastalardan oluşmaktadır. Bunların dışında istisnai olarak daha erken yaşlarda yapılabilir. Örneğin uzak ve yakını görmek için gözlük kullanıyor ve bu gözlük numaraları aşırı derecede yüksekse ve bu yüksek göz numarası yeterli ve kaliteli bir optik görüş sağlayamıyorsa, bunun dışında yine göz yapısı lazer cerrahisine uygun olmayan, yüksek göz numarası kullanan genç hasta grubunda da yapılabilmektedir. Akıllı lens uygulaması ile miyopi, hipermetropi ve astigmatizma da aynı anda düzeltilebilmektedir. Uygulama öncesinde detaylı bir göz muayenesi yapıldıktan sonra göz yapısının uygunluğu değerlendirilir ve cerrahiye karar verilir. Cerrahi yaklaşık 15 dakika sürmektedir. Damla anestezisiyle yapılabilmektedir. İşlem sonrası hasta hemen evine gönderilebilir ve günlük yaşam aktivitelerine devam edebilir.